Herkese merhaba arkadaşlar. İttifakımız 3. seviye geçit için burada. Bayağı bir yarım saate geçti galiba. Bir savaş veriyoruz. Çok az bir canı kaldı. Öğrenmek isteyenler için bazı ufak tefek bu hususta bilgiler vereceğim. Öncelikle seviye 3 geçitte sadece 4. seviye birlikler var arkadaşlar. Hemen şuraya da bir destek verelim. Sen git bakalım. Arkadaşlar şimdi burada girmedi. Tekrar deneyeceğim. Dolu galiba. Bir kaybolsana. Evet, full olduğu için giremiyoruz. Bekleyeceğiz. Azalınca dolduracağız hemen. Şimdi buraya bir rally düzenliyorsunuz. Geçide. Tek başınıza kesinlikle saldırmıyorsunuz arkadaşlar. Tek başına saldıranlar anında eriyor. Benim şu an askerlerim kapıya yakın diye öldü. Şaka gibi. İçeri sokmaya çalışıyorum. Neyse, diğerlerini sokacağım. Okçuyu sokalım hemen. Şuradaydı. Bir sıkıntı var oyunda. Tamam, okçumuz girdi içeri. Tek başınıza saldırdığınızda anında eriyorsunuz. Bakın benim şu asker az önce 60K'ydı. Şurada durdu diye canı eridi. Saldırmasanız bile yanında durduğunuzda canınız gidiyor arkadaşlar. Bu arkadaşın canı niye gitmiyor bilmiyorum ama şuralarda diplerinde durduğunuz takdirde birliğiniz eriyor arkadaşlar. O yüzden olabildiğince dikkatli bir şekilde beklemeniz gerekiyor. Ve rally'yi kapasitesi en yüksek kişi açması en uygun ve hatta açan kişinin elinde şu kanlı bıçak sancağı eseri varsa bakın akındaki ordu atağını %10.8 ve savunmayı %3 arttırıyor. Bunu 20 seviye yapmışım. Bunu 30-40 yapmışsa %15'in üstünde atak olacaktır ve becerisi de çok önemli. 10 saniyeliğine %5 hasar arttırıyor. Aynı zamanda hasar veriyor karşı tarafa da. Yani geçide. Bu elinde olarak rally başlatırsa rally başlatan kişi çok rahat burayı alabileceğinizi düşünüyorum. Ama işin sırrı rally'yi başlatmak değil sadece. Rally'nin bakın burada üstüne tıkladığınızda sayısı azalıyor. Bunu takip etmeniz gerekiyor ve sürekli doldurmanız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden sen bir git şöyle ya.
Öleceksin şimdi. Hatta sen geri dön. Fullen geri gel. Şurada büyücüler bekliyor. Rally boşaldığında anında dolduracaksınız. Bak burada bir sürü insan bekliyor. Rally boşaldı mı dolduruyoruz. Boşaldı mı dolduruyoruz. Yarım saatten fazladır buradayız. Arkadaşlar da burada bizi koruyorlar. Başkaları saldırmasın diye. Önemli olan rally'yi canlı tutabilmek. Askerleriniz öldü mü? Hemen şehre gidiyorsunuz arkadaşlar. Hemen hastaneye geliyorsunuz. Yani kaynak harcayacaksınız. Yapacak bir şey yok. Bunları hemen hızlıca iyileştiriyorsunuz. Ondan sonrasında tekrardan geri geçidin oraya getirip beklemeye başlıyorsunuz. Bakın bunun canı çok azaldı. Sıfır olmasını beklemiyorsunuz. Artık 10K'nın altına düştüyse direkt çekin. Aşağıdan yenisine basın. Full olan orduyu gönderelim. Kapasite dolu diyor. Bekliyoruz şu anda. Bir daha deneyelim. Gönder. Hala giremedik. Artık arkadaşlar o kadar isyan etti ki herkes dolduruyor rally'yi. Boş yer bulamıyoruz şu an. Biraz boşaldı sanki. Hemen deneyelim. Evet, girdik. Hepsini yok say yapalım şunu. Şimdi hemen piyadeyi geri getirelim buraya. Az önce can azalmıştı. Hastaneden iyileştirdik. Evet, fullledik. Hemen gelsin şurada hazırda beklesin arkadaşlar. Her halükarda en azından iki ordunuz burada hazır olması lazım. Uçan birlikler rally'e katılamıyor. Uçan birlik getirmeyin. İşte piyade, süvari, okçu, büyücü getirebilirsiniz. Bakın çok az canı kaldı. Hatta bir casus atalım bakalım ne kadar asker kalmış. Bizim serverimizde artık diğer ortağımız BDL var. Onlar bakın şöyle göstereyim. Şu aşağı kısımdaki kapıyı aldılar. Güçlü oyuncular var orada. Oradan ejderhaya kadar geldiler arkadaşlar. Şu aşağıdaki kırmızı ihanet eden bir ittifak. Şuradaki mor da diğer güçlü ittifak. Gördüğünüz gibi iki tarafa da ağırlığını koyup ejderhanın önüne hakimiyet kurmuşuz. Ejderha da burada arkadaşlar. Biz de bu kapıyı alırsak biz de artık bu bölgeye ışınlanabileceğiz. Ejderhanın yanında savaşabileceğiz. Yani o bölgeyi korumak için bizim için çok avantajlı olacak bu geçit. Aynı zamanda burada ilk işgal ödüllerini de alacağız şimdi. Yani güzel hızlandırma ve mücevher veriyor. Şimdi büyücümüzün canı azalıyor. O sırada onu beklerken şuraya okçularımızı tekrardan getirelim.
Bunun yerine ben şunu koyacağım. Tamam, o yolda geliyor. Piyadeler hazır bekliyor. Kaç K canı kalmış bakalım. 15K. Birazdan bunu geri çıkaracağız. Bu arada şeye bakalım. 187K piyade kalmış arkadaşlar. Birazdan alacağız geçidi. Bir de oyun içerisinden çok bilgilendirme yapmanız gerekiyor. İnsanlar tek başına gidip geçide saldırıp anında eriyorlar. Rally'e destek atmaları lazım. Bir defa öldüklerinde pes etmemeleri lazım. Tekrar tekrar iyileştirip, ya benim şu an 12'şer M altın odunum vardı. 5M taşım vardı. Bakın şu an yukarıda para gözüküyor. Tekrar tekrar göndermekten para azaldı ama yapacak bir şey yok. Burayı almak bizim için çok önemli. Yani bazen bu şekilde fedakarlıklar yapmanız gerekiyor. Herkes yapıyor şu an çünkü burada gördüğünüz gibi. 429K şu an gayet iyi. Bakalım ne kadar bir şeyimiz var. 13K. 10K'nın altına insin, çekelim. Evet. Onun dışında burada çok önemli husus rally'nin yüksek kapasitesi arkadaşlar. Bir de rally kaçla başlarsa mesela 775K kapasitesi var bakın. 700K'ymış pardon. 700K kapasitesi var. Fakat ilk şehirden ayrılırken 600K'ydı. 609K falandı. Bu şekilde olduğu zaman 700K değil de 600K sınır oluyor çıktığı lejyon kapasitesi. Yani çıkarken fulllemeyi unutmayın. 700K ise 700K'yı fullleyin yani. Bu da önemli bir husus. Onun dışında buraya keşif attığınız zaman içeride olan birlik türlerini görebiliyorsunuz. Burada 1000 tane piyade, 1000 tane de 4. seviye şey neydi? Unutuyorum hep. Şövalye vardı arkadaşlar. Biner tane, 1 milyon tane öyle söyleyeyim. Şövalyeler ölmüş, erimiş, piyadeler kalmış sadece. Onun için ona göre birlik gönderebilirsiniz içerideki asker türüne göre. Seviye 2 ve seviye 1 geçit çok çok kolaydı. Onu tek başınıza hani kılancı alabiliyorsunuz ama seviye 3'te yani en azından şöyle söyleyeyim, T4 birliklere ihtiyacınız var. Ve destek alabilirsiniz. İşte aile klanlarınızdan destek alabilirsiniz ki almanız gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Arkadaş <laughs> havaya fişek patlatıyor burada. Alıyoruz diye. Ne kadar rally var? Bakalım. 446K. Eriyor muyuz biz? 12K. Büyücüler burada niyeyse yavaş erimeye başlıyor sonlara doğru. Çekelim artık. Tamam, sıkıntı değil. Onun yerine hemen bekleyen piyadelerimizi koyalım. Girdik mi?
Hadi güzel kardeşim, yorma beni, gir içeri. Bu sefer gireceğim. Kapasite dolu diyor. Yapacak bir şey yok. Ulan 400K gösteriyorsun. Kapasite 400K değil ki. Şimdi girdim. Girdim evet. Tamam. Büyücüler dönüyor. Büyücüleri hemen şu şekilde, bayağı büyücüler para isteyecek. Çünkü burada T4 var. Bakın canımızı yakacak bunlar. 400K, 300K giden gidiyor. Yapacak bir şey yok. Tamam, büyücüleri de iyileştirdik. Çok az kaldı zaten arkadaşlar. Bir daha can satalım bakalım ne kadar kalmış. Dakika arasında kaç tane asker olmuş onları hesaplayalım. Bu arada buradan tüm klandaki arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Gerçekten özellikle R4 arkadaşlara ve lider arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Gerçekten emek verdiler. Hepsinin eline koluna sağlık. Gayet güzel sohbet olan, gırgır şamatası bol olan bir klandayım. İleride serverler birleşir. Aynı servere denk geliriz. BDL, BLD lütfen unutmayın. Kendinizi hatırlatın. Beraber oyun oynayabiliriz veya başka serverlere geçersek şu an için yok. Şu sezon 2'yi merak ediyoruz. Ne olacağını görmek istiyoruz. İlerleyen zamanlarda onları da konuşacağız zaten yine. Evet, şeye bakalım. Kaç K kalmış? 127K kalmış arkadaşlar. Şu kadar da 187K. 21-23'te bu 28 5 dakikada ne kadar gitmiş? 60K gitmiş. Demek ki 10 dakikası var anladığım kadarıyla. Daha da hızlı eriyebilir. 10 dakikadan az var. Hemen yazalım insanlara. Teşvik edelim. 10 dakikadan az kaldı. Arkadaşlar dayanın. Ne kadar askerimiz kaldı ona bakalım hemen. Burayı böyle başında takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. 13K. 10K'nın altına insin, hemen geri çekeceğim bunu. Şurada kim bu? Okçular bekliyor. Güzel. Bu arada o beklerken büyücüyü getirelim. Öldü de yine de ne olur ne olmaz. İşimizi sağlam yapalım. Çünkü gerçekten önemli bu geçit bizim için. Tamamdır. Onlar da geliyor. Bakın hala akın akın geliyorlar. Bu sefer bayağı istekliyiz ya. Yani bayağı insanlar emek etti bu sefer. Hak ettik yani bunu. Ne kadar kaldı? 10K. Çık kardeşim sen. Hemen okçumuzu getirelim.
Yer var mı? Ben yürüyene kadar doluyor galiba bir anda. Bir daha. Tamam, girdik. Sıkıntı yok. Ya siz şurada durun, bende bir fobi oluştu ya. Korkuyorum canınız gidecek diye. Hemen piyadelere iyileştirelim. Okçular da çabuk geliyor ya. 3 dakika daha geçmiş, bakalım ne kadar asker kalmış. Şunun hepsini yok sayalım. Evet. Bu 28, bu 31. 3 dakikada ne kadar gitmiş arkadaşlar? 37K. 37K gayet güzel. O zaman 3 dakika falan kaldı. Yok. 9 dakika mı? Hemen hemen öyle bir şey. Ne kadar asker kaldı? 6K. Bu ölsün. Hemen piyade getireceğim. Büyücüler anamı ağlattı yani. Para kalmadı anasını satayım. Gel kardeş, sen 38 saniye geliyorsun zaten. Daha dolu şu anda. Sen acil bir şey olursa seni koyacağım. O yüzden büyücüyü şöyle çekeyim. Ya oraya gitme gitme. Şurada dur. Aynen. Bakalım bu tarafta bir şey gelen giden. Şu an için bir şey gözükmüyor kimse. Şöyle bakalım. Çünkü şöyle söyleyeyim, birazcık kalleş bir server. Kalleş ittifaklar var. Hainlik yapan ittifaklar var. Şu arkadaşlar gibi, bunları izleyenler bilir. Bu kısımdakiler. Neredeyiz biz? Şuradayız, tamam. Asker öldü galiba, değil mi? Seni geri çıkartacağım. Çık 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 çık. Geldin mi? Sen neredesin? Buradasın. Gel.
Fullleyelim. 300K. Hayır ya, doldurun doldurun. Ya lütfen, bu nedir ya? Gir işte. 273K kurban olayım ya. Sok şu adamı içeri. Girdik. Hadi bir daha cevap satalım. 3 dakika geçmiş mi? Geçmiş. Arkadaşlar bu geçit işgalleriyle ilgili aklınıza takılan tüm soruları çekinmeden yorum kısmında sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Çünkü YouTube'da Türkçe video bulmak sanırsam çok kolay değil bu oyunla ilgili. 66K kalmış. Ne kadar? 24K gitmiş. Güzel. 5-6 dakikaya alacağız anlaşılan. Bir sıkıntı çıkmazsa hemen bunu da paylaşalım. 66K kalmış, insanlar görsün. Hadi bakalım. Piyadeler savaşıyor. Ne kadar piyademiz var? 23K, devam etsinler. Hadi bakalım. Kaç K? 320K. Güzel. Ay ay. Bayağı uzun sürdü ya. Gerçekten yani iki tane 1 milyon tane T4 birlik var. Anasını satayım. Kaç kişi burada uğraşıyoruz. Birazcık zor yapmışlar yani. 3. seviye geçit bayağı zor. Var mı gelen giden? Hey maşallah. Alsak mı, ne yapsak? Full ki. Sayı full. Şey var mı? Şey hesabı falan.
Farm hesabı falan varsa aslında. Bak Janum adamın kendi hesabı da var. Farm hesabı da var. İkisini de hediye alıyor yani. Şurada bekleyenler de var ama neyse. Ben karışmayacağım. Ne kadar piyademiz kaldı? 7K. Çık kardeş sen. Gel okçu kardeş. Neredesin? Okçular iyileşmedi mi? Okçuları da iyileştirdik. Şuraya hadi hızlı hızlı hızlı. Şunu koyacağım bu sefer. 58K gel bakalım. 3 dakika kaldı galiba. Tahminlerime göre. Birazdan son casusu da atarız. Ne kadar birlik var? 470K bayağı çok güzel. Sen çok gitme şuraya ya. Yer varsa gir. Savaş. Bekliyoruz. Giremedik. Şuraya bir casus atalım. Kaç K kalmış? Bitmek üzere. Kapasite max oynuyor. Ama merak ettim asker sayısını. 18K kalmış. Şurada ne kadardı? 34'te. 38 mi? 4 dakikada bayağı gitmiş. Çok az kaldı. Hadi okçu. Full. Katılacağız. Katılamıyoruz. Full. Herkes gerekli özveriyi gösteriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ölmek üzere zaten. Yer var mı? Gir bakayım. Giremedik herhalde. Bir daha deneyelim.
Biraz bir daha girelim. Ama bırakın savaşmak istiyoruz ya. Kinlendik artık, bu kaleyi alacağız, kapıyı. Maşallah full. Ha, girdik vallahi. Hadi bakalım. Şunun şurasında bir dakika falan kaldı tahminlerime göre. Aldık vallahi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3. seviye geçidi işgal ettik. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle takviye göndereceğim. Zaten var herhalde. Geri dönün birader o zaman. Bu video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Varsa sorularınızı alabilirim. Yanıtlayabilirim. Veya başka bir konuda oyunla ilgili varsa sorularınızı dinleyebilirim. Beğenip yorum yaparsanız çok memnun olurum. Hepinize iyi akşamlar dilerim.